Ananı satayım. Parçalara ayrılmış. Kafası, gövdesi, bacağı, her şey burada. Gerçekten parçalara ayrılmış. Çok büyük canilik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün September bin dokuz yüz doksan dokuz oynayacağız. Elimizde çok eski bir video kaseti var ve bu video kasetini gerçek zamanlı olarak yaşıyoruz. Oyun yaklaşık beş dakika sürüyor ve gerçek zamanlı ilerliyor. Bu yüzden her an her şey olabilir. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar oyunun boyutu kare bu arada. Benimle hiçbir alakası yok yani. Bana sonra bana küfür etmeyin.
Bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah var. Ama küfür etmeyin.
Şimdi böyle bir yatağımız var.
Mucit bu.
Grafik kalitesi bir de şu an ultra'da arkadaşlar. Ultra'da böyle grafik kalitesi.
Başımda bin tane dert var, o da oldu iki.
Şöyle bir yere geldik. Burada yerde sandalyemiz var. Havada olmayacağına göre yerde olacak tabii ki. Başka nerede olacak? Kapılar açılmıyor. Oo, şimşekler falan çakıyor. Aha. Burada haç var. Ben Müslümanım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Müslüman olduğum için oyundan çıkıyorum. Tamam, bence kapıyı açabiliriz şu an yani. Gariplik mi bulmamız lazımdı? Ben mi yanlış anladım oyunu? Oğlum ben oyunu göremiyorum ki. Tamam bak şöyle. Aa, ne oldu?
Anayın amı olmuş.
Otomatik olarak diğer odaya geçtik. Niye ben o odada daha bir şey bulmadım ki?
Ananın amı.
Aha. Yerdeki şişelerinin sayısı falan da arttı arkadaşlar. Aha. Gene bir şey değişti.
Harikasın kardeşim ya.
Işık yok. Fener açamıyor muyuz? Ayarlar sekmesi yok ki. Dışarıda şu an polisler var.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Aa. Yatakta ceset var. Nefes alıyor ama. Dışarıda neden polislerin olduğunu anladık. Evde ceset var çünkü. Aha. İçeride bir adam ağlıyor. Kanlar buraya doğru ilerliyor. Yerde kanlar var. Kafasını duvarlara vuruyor herhalde. Tam anlayamadım. Olan her şey şu küçük odada geçiyor arkadaşlar galiba. Ananı satayım. Parçalara ayrılmış. Kafası, gövdesi, bacağı, her şey burada. Gerçekten parçalara ayrılmış. Çok büyük canilik. Öldürmesi yetmiş bir de parçalara ayırmış gerçekten. Büyük ihtimal delilleri kaybetmek için yaptı öyle bir şey. Aha.
Elektrikli testere. Elektrikli testereyle ayırmış bir de parçaları. Ne oldu? Evet arkadaşlar, tekrar girdim ve oyun bitmiş. üç dakikalık çerezlik bir oyun videosu paylaşmak istedim. Bu oyunun Steam'de ücretsiz olduğunu görünce de bunu sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. O yüzden bu oyunu oynadım aslında. Hiçbir siki anlamadım oyundan. Ama cinayet. Oyunun Steam linkini de açıklamaya ekledim. Oradan gidip indirebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.